Benim ismim Nurcan Özdemir, jeoloji yüksek mühendisiyim. Şöyle söyleyebilirim, Aksaray son 30 yıl içerisinde Türkiye'de en az yağış iller arasında birinci sırada gelmekte. Zaten bakanın raporlarına göre de zaten Aksaray ve Konya Havzası Türkiye'de çölleşmeye başlayacak olan ilk iller arasında yer almakta. Şu an biz Aralık ayındayız ve maalesef gerçekten yaz aylarını yaşıyoruz ve herhangi bir yağmur ve kar yağmıyor. Bizim sularımız, yer altındaki sularımız kendini yenileyen bir kaynak değil. Yani yeraltı suları yerin altında birden kendinden çoğalmıyor. Sadece ve sadece yağmur ve kar sularıyla besleniyor yeraltı suları. Ama maalesef şu an bizim Aksaray ilimizde de öyle. Yani bu tarımsal sulamada çok ciddi bir su kullanımı var ve gerçekten bilinçli şekilde kullanım var. Ve yani su stresi yaşayan iller arasında birinci sırada geliyoruz. Çünkü neden? Yani çekilen suyun yerine kar ve yağmur suları yağmadığı için tekrar yenisi yenilenmiyor zaten. Ve bu nedenle devamlı bir çekim var ve yeni sular dolmuyor. Ve zaten sular demek, yani ben şunu inanıyorum. 2 sene sonra gerçekten biz bu yeraltı suyunu çok ciddi şekilde bunun etkilerini daha fazla yaşayacağız. Ve 2 sene sonra ben buna inanıyorum. Yani bu petrolle aynı seviyeye gelecek, hatta geçecek bile. Çünkü biz yüzyıllardan beri biriken suları kullandık. Yani düşünün, yani bu doğa, dünyamızın varoluşundan bugüne kadar yerin altında biriken suları kullandık. Ve yani bir sirkülasyon olmadığı için, yağmur ve kar yağmadığı için sularımız da yenilenmiyor. Zaten şu demek, yeraltı suyunun bitmesi demek kuraklık, tarımın zayıflaması. Yani çok ciddi büyük problemler. Yani ve geri dönüşülmez, geri dönüşü olmayan bir yol yani. Biz daha önceden 20 sene önce Aksaray'da yeraltı suları 70-80 metre açılan bir kuyuda istenilen su alırken şu an kuyu derinliklerimiz 300 metre ve zaten çoğunda da su çıkmıyor. Zaten bizim burada şu an Tuz Gölü'nün seviyesi de düştüğü için ve yeraltı sularımızın da seviyesi düştüğü için, yani Tuz Gölü'nden bir ters akış da mevcut şu an. Yani çoğu bölgemizde, Eskil olsun, diğer bölgelerde olsun, açılan kuyulardan tuzlu su da çıkmaya başladı. Yani şu değil, yani şu an 300 metre açarız biz suyu kullanırız. Ya öyle bir şey yok yani 500 metre açsanız bile yeraltı suyla karşılaşacaksınız diye bir durum yok. Çünkü neden? Biz şu an yeraltı sularını bir havuz gibi düşünün. Biz çektik çektik havuzun sonuna geldik ve şu an herkes şaka sanıyor ama bitmez sanıyor ama gerçekten elimizdeki bulunan sular son sularımız. Kıymetini bilmemiz gerekiyor ve çünkü şu an zaten dünya genelinde bir ısınma olduğu için sadece bizim Aksaray değil, yani dünya genelinde bir ısınma var. Türkiye'nin birçok zaten büyük şehirlerinde barajlarda sular bitti. Yani yeniden derin kuyular açılıyor ama büyük şehirlerde ya oradaki sular da bitecek. Neden bitecek? Çünkü yani yağmur ve kar yağmadığı için, o suların yerisine yenisi gelmediği için o sular da bitecek. Ve gerçekten hani ben şunu söylemek istiyorum. Vatandaşımız bir damlayı kullanırken bile tasarruflu kullanması gerekiyor. Ve şu an bizim Aksaray bölgemizde de çok miktarda kaçak kuyularımız mevcut. Hani bölgenin her yerinde vatandaşların tarlasına gitseniz baksanız 2 tane 3 tane kaçak kuyular mevcut. Çok bilinçli şekilde bir su çekimi fazla var. Ve bizim Aksaray ve Konya bölgesi yeraltı suyunun en az olduğu şehirler arasında ve yağmurun en az yağdığı iller arasında ama sulu tarımın en çok yapıldığı iller arasında geliyor. Yani çok miktarda yonca, mısır ekimi çok fazla.
Yani hani devlet yani bunu kuru tarıma geçirmesi acil gerekiyor yani. Ve zaten ilerleyen süreçlerde geçen de Sultanhanı'nda bir obruk meydana gelmişti. Yani Karapınar bölgesi olmamamız için şu an gerekli önlemler alması gerekiyor. Neden? Çünkü bizim Aksaray'ımızın jeolojik yapısı da kireç taşlarından oluşuyor bu Eskil ve Sultanhanı civarlarında. Yani ilerleyen süreçleri daha fazla obruklar görmeye başlayacağız. Ve şu an gerçekten biz geri dönüşü olmayan bir yol içerisindeyiz. Sularımızın sonlarına geldik. Bütün yani yeraltı suları ve yerüstü suları birbirleri doğru orantılı. Şu an bizim yer üstündeki göllerimiz, barajlarımız, yani göllerimiz kurudu, akarsularımız kurudu ve bu nedenle yerin altındaki su da beslenmiyor. Yerin altındaki su da zaten şu an vatandaşlarımız da hani yağmur, kar yağmayınca yerin altındaki sulara çok fazla yüklendiler. Yani çok fazla aşırı bir çekim var. Böyle olunca devamlı yer altındaki su seviyesi de düşüyor. Gerçekten çok ciddi bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Bizim artık eski günleri bulamayacağız. Neden bulamayacağız? Dünyanın kendi ısınıyor. Yani dünya geneli de ısındığı için. Yani eskiden 20 sene önce bir kar yağdığında aylarca dururdu. Yani bizim yeraltı sularını besleyen en önemli şey kar yağışı. Yani kar yağışı daha çok yeraltı sularını besliyor. Yani bu kar suları kirli kumlu, kirli sitli zeminlerden süzülerekten yerin altına akifer oluşturuyor. Ve şu an zaten en önemli şey kar da yağmadığı için mevcuttaki sularımız son sularımız. Kıymetini bilmemiz gerekiyor. Yani şu an bizim çoğu kuyu derinliklerimiz 300 metre açsalar bile su bulamıyorlar. Ve 500 metre düşünün, 500 metre bir kuyu açsalar zaten korkunç rakamlar. Yani o 500 metreki suyu yukarı çıkarmanın maliyeti korkunç rakamlar. Ve gerçekten hani 1000 metre gitseniz bile su var diye bir şey yok yani. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Şunu şöyle söyleyeyim. Her şey yaşam su üzerine kurulu. Yani sular çekildiği zaman zaten tarım olmayacak ve büyük bir kıtlıkla karşı karşıya kalacağız. Yani neden? Yani suyla yeşeriyor her yer ve elimizdeki zaten son sularımız ve toprak erozyonu da olacak yani. Neden? Çoraklaşmaya başlıyor topraklarımız. Çok fazla buharlaşma var ve toprak yani şu an dün birkaç gün önce bir yağmur yağdı. Sadece belki bir metresi ıslanmıştır. Yani topraklar şu an çok kuru zaten. Yani çok fazla bir buharlaşma var. Yani kıtlık önümüzde, yani su, yeraltı suları tükendiği zaman en büyük bekleyenlerden biri kıtlık. Sonra işte canlı yaşamın tükenmesi. Yani şu an mesela Tuz Gölü'müzde de öyle. Yani Tuz Gölü çok küçüldü. Son 30 yıl içerisinde %80-85 oranlarında küçüldü yani. Canlı popülasyonu azalacak. Bitkilerin kuru olmasından dolayı yangınlar çıkacak yani. Ya her şey aslında suya bağlı. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu işin şakası yok yani. Gerçekten elimizdeki son suları çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Yani çünkü şu an mesela barajlarımızdaki sular da azalıyor. Yani her şey yağmura bağlı. Çünkü yerin altındaki sular da seviyesi düştüğü için ve bu bizim barajlarımıza da gelen herhangi bir akarsu, dere, göl onlar da çoğu kuruduğu için yani şu an mevcuttaki son sularımız kıymetini bilmemiz gerekiyor. Su olmayınca hiçbir şey olmaz. Su hayattır yani. Hani bunu vatandaşlarımızın bilinçlenmesi lazım. Toplum olaraktan biz bunu billboardlara falan asmamız gerekiyor. Suyun kıymetini insanların öğrenmesi gerekiyor.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.